Öyle görünmez ki sen içindeki
Onun içinde olmaz be. Üst kapağını açalım.
Nasıl tersi burası ya? Ha, tamam şöyle.
He, tamam abi. Ha, gördüm.
Bayağı da ağır bir şey. He?
Bu bile yemiyor.
Bir de versene suyu da koyayım buraya. Geç yavrum geç.
Su bunda yok.
O değil küçük su vardı ha onu ver. Kaçtı zorla yakaladık. Böyle durduğuna bakma ona. Ver.
Ot toplamaya gönderdiğim benim işçimi kartalın uçamadığını görüp kendisi gidip yakalamış. Ondan sonra ben kendi evimde onu bir gece misafir ettim. Bakımını yaptık ama yemiyor. Kanadında bir problem var. Ben de şaşırdım, büyük ama yavru. Ben de ilçe tarıma getirdim. Müdür beyimiz de ilgilendiler. Herhalde bundan sonra doğa korumaya verilecek bu kartal.